Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz beyaz renkli ipimden örnek modelini çıkarmış olduğum, sizlere yavaş yavaş farklı bir renkli ipimden kısa örnek modelini göstereceğim. Tığ işi çok kolay arkadaşlar. Örgü yapım aşamasını sizlere yavaş yavaş elimden geldiğince göstermeye, aktarmaya çalışacağım. Evet, istediğiniz örgü modelini yapım aşamasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yelek yapabilirsiniz, çanta modelleri yapabilirsiniz. Tabii kullanacağınız ipin inceliği, kalınlığı, dokusu yapacağınız modelin, bu yapmış olduğum modelin, yani sizin de yapacağınız modelin en farklı görünmesine neden olacaktır arkadaşlar. Çekeceğiniz zincir sayıları, dolgu sayıları etkileyecektir. Evet. Battaniye yapabilirsiniz. Renk, iki renk yapabilirsiniz. 3 renk yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Şimdi ben kısa göstereceğim size arkadaşlar. Mesela 1, 2, 3 örnek model üzerinden şöyle göstereceğim. Şuraya 5 tane dolgu yapmıştım. İkili çift trabzan ve şu kenara da örneğin kendini daha güzel görülebilmesi adına bir çerçeveledim. Şöyle alta trabzan zincir çekip trabzanla bir başlama noktası, bir zemin oluşturduk. Şöyle arkadaşlar 20 tane, 22 tane zincir çektim ve 20 tane su yeşili ipimle çift trabzan yapıp sizlere örneği gösterebilmek adına ilk önce ben bunu çektim. Bununla zaman kaybetmek istemedim. Bunu biliyorsunuz, çift trabzanı. Şimdi örneğin yapım aşamalarına yavaş yavaş geçelim. Çok kolay, tek sıradan oluşuyor. Aslında iki sıradan oluşuyor. Tek sırada da yapılabilir. Bir sıra arkadaşlar. İkinci sırada sık iğne yapıyoruz. Çok kolay. Evet, başlayalım. Evet. Şimdi çekmiş olduğum ikili trabzanı, 20 tane çekmiş olduğum trabzanı 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Örnek modelimize başlıyoruz ve terse dönüyorum. Zincir çekip sadece bu işlemi de bu sırada yapabilirsiniz. Yani bu temel, bu zemini oluşturmadan da yapabilirsiniz. Yanına bir yandaki trabzanın üstüne batıyorum. Burayı 5 tane değil de 3 tane sizlere ayarladım. Siz de ne yapmak istiyorsanız ölçüde trabzan sayılarınızı ayarlayarak yapabilirsiniz. Ya da direkt yapmadan zincirle başlayabilirsiniz. 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Çift trabzan. İpimi bir kere doladım. Burada iki kere de dolayabilirsiniz. Tercih size ait. Bir kere doladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ya da 4 tane, bakın 1, 2, 3, 4. 4 zincir ileriye, 4 trabzan ileriye atladım ve 1, 2 kere de çıkardım.
Buradaki zincirimde kaldı. Buradaki zincirimde ipimi doladım. Aynı yerin dibine battım. 1, 2 kere de çıkardım. İpim tığımda kaldı. İpimi doladım. Aynı yere battım. 1, 2 kere de çıkardım. Bakın tığımda 4 tane ipim oldu. Tek seferde çıkardım. Bu noktada 1, 2, 3. Buradaki zincir sayıları sizlere ayarlayabilirsiniz. Ben beyaz örneğimde 3 tane çektim. Siz 4 de çekebilirsiniz. 3 tane çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine aynı yerin dibine batıp aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2 kere de çıkarıyorum. Tığımda 2 tane ipim kalıyor. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. 1, 2 kere de tığımda 3 tane ipim. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. 1, 2 kere de çıkarıyorum. Tığımda 4 tane ipim oluyor. Tek seferde çıkarıyorum. Bu noktada 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve yine dibine batıp 1, 2 kere de çıkarıp tığımızda aynı işlemi yapıyoruz. İpimi doluyorum. 1, 2. İpimi doluyorum. Aynı yerin dibine batıyorum. 1, 2. 4 tane ipim oluyor tığımda. Tek seferde çıkarıyorum. Bakın. Şöyle bir görüntü oluşturuyoruz. Tercih size ait. İsterseniz 2 kere dolayabilirsiniz. İsterseniz burasını 3-4 yapabilirsiniz. Tercih size ait. Hiç zincir çekmeden. İsterseniz bir tane çekebilirsiniz. Burada 4 tane zincir ileriye atlamıştık. 1, 2, 3, 4 zincir ileriye atlıyoruz ve bakın 1, 2 kere de çıkarıyorum. Aynı işlemi burada da yapmaya başlıyoruz. 1, yine 1, 2. İpimi doladım ve aynı yerin dibine battım. 1, 2. Tek seferde çıkardım. Arada 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yerin dibine battım. 1, 2. İpimi doladım. Aynı yerin dibine battım. 1, 2. İpimi doladım. Aynı yerin dibine battım. 1, 2 kere de çıkardım. Tığımda 4 tane ip. Tek seferde çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yerin dibine battım. 1, 2. Burasını 2 tane de bırakabilirsiniz. Böyle tercih size ait. Farklı şekillerde türetilebilir. 4 tane ipim var. Evet, bakın bu noktada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir ileriye atlayacağız. Bunun için 1, 2, 3, 4 zincir ileriye atladık. 1. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Tığımızda ipimiz. Yine ipimizi doladık. 1, 2 kere de çıkardık. İpimizi doladım. 1, 2 kere de 4 tane tek seferde çıkardık. Evet, bu noktada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Aynı yere batıyorum. Dibine 1, 2 kere de çıkarıyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. 1, 2, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bakın. Örnek modelimiz aslında oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Bundan sonra yapacağımız işlem bu baştaki yapmış olduğumuz kenar bordürü diyelim. Buraya 3 tane ikili trabzan dolgusu yaparak bu sırayı, yani aslında örnek modelini oluşturup bir sırayı tamamlıyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar, örgüye daha bir belirgin görüntü vermek. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsanız tercih size ait. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve terse dönüyorum. Bu yapmış olduğum bu zincirin yanına 2 tane trabzan yapıyorum. Onunla birlikte 3 tane trabzan olmuş oluyor kenarlarda. Bakın. Şimdi bu arada çekmiş olduğumuz 3 zincirler var ya, bakın hiç tığımın üzerine ipimi almadan şu zincirlerin içerisine batıyorum. 1, 2, çekiyorum, sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 tane dolduruyorum. İsterseniz 3 tane sık iğne yapabilirsiniz. Şu tam ortadakini atlıyorum boşluğu. 1, aynı işlemi 2, 3, bakın 4. Şu arada bir geçiş noktasında bir boşluk var. Bağlantı noktası batıp sık iğne yapıyorum. Yine bu işleme 1, 2, 3, 4. Tam ortadaki atlıyorum. 1, 2, 3, 4. Geçiş noktasını batıp arkadan çıkarıyorum. Birbirine bağlıyorum. Bu kısma geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Şu 3 zincirin içerisine 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde örnek modeli oluşturduk arkadaşlar. Şimdi 3 tane hiç zincir çekmeden 1, 2, 3. Bu kadar. Örnek modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra aynı işlemi arkaya döndüğümüzde şu önde yaptığımız işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. Ve sonra yavaş yavaş yukarıya doğru örnek model çoğalmaya başladıkça böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Umarım sevmişsinizdir. Çeşitli örgü modelleri yapım aşamasında kullanabilirsiniz. Çok kolay ve basit bir model. Görüşmek üzere. Bir sonraki örgü videosunda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.